Murat, söz sende.
Kararımı açıklamadan önce bir şey anlatabilir miyim çok kısa?
Tabii ki.
Günlerdir rüyamda inanılmaz şekilde ilk sizin döndüğünüz Hadise Hanım, sonra Gökhan abi ve Hakan abinin döndüğünü, Murat Bey'in sürekli git gel yaşadığını, Sibel Hanım'ın da çok isteyip dalıp dönmediğini gördüm. Sürekli üç gündür bunu kimseye kimseye anlatamıyorum. Diyorum ki büyüsü bozulur mu acaba, heyecandan mı böyle falan.
Ay ne tatlı.
Gerçekten bu anı gördüm şu an yaşayınca.
Tevafuk dediğimiz ortaya
Uyanırsam <laughs> diyorum ama.
Peki rüyanda kararını da verdin mi? Onu gördün mü?
Verdim.
Aa, öyle mi?
geliyor bomba.
Ben buraya zaten çok kararlı geldim. <laughs>
Hey.
Aman Allah'ım.
Aşırı net geldim.
Rüyanda kararından sonra sana saldıran oldu mu?
Hayır, hepinize sarılmıştım. Onu da gerçekleştirirsem saldıran olmaz.
Hani o saldırmaktan bahsediyor. O hani beni niye seçmedin saldırısı. Sarılmak.
Heyecandan anlayamıyorum.
Evet.
Hadi bakalım. Abi.
Önce sebebi, sonra kimi seçtin?
Tamam. Zaten demiştim, aklımda vardı ki e, bana tabii ki buraya e, konuşamıyorum <laughs> heyecandan. Bu fırsat sunuldu, buradayım. Çok mutluyum hepinizin karşısında söylemekten. Ama bu stüdyodan içeri girdiğimden beri kafamda hep net e, Hadise vardı.
Bravo!